Evet arkadaşlar, merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Dünya işleri diyelim. Vakit olmadı yaptıklarımı çekmek. Bugün tekrar başlıyorum. Bu akşam yemek olarak, yani yemek de demeyelim, küçük aparatif oldu benim için. İçli köfte yapıyorum. Ben şöyle şeyimi aldım tavama, yağımı. 2 tane soğan yemeklik olarak doğradım. Ardından soğanlarım pembeleşince kıymalarımı attım. Kıymalarımı biraz kavuracağım. Ardından baharatlarımı atacağım. Evet, daha sonra tuzunu attım. 2,5 çay kaşığı. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber. Ben ekstradan kimyon attım. Çok az da, bir çay kaşığı kadar. Şimdi çok güzel bunları tekrar böyle bir kavuracağız. Daha sonra soğumaya bırakacağız. 2 su bardağı ince bulgur, 1 su bardağı da irmik aldım, koydum kaseme. Daha sonra 3 su bardağı sıcak su koydum ve 10-15 dakika kadar dinlendireceğim böyle üstünü kapatıp. Evet arkadaşlar, bulgurlarımı dinlendikten sonra ben direkt yoğurmaya geçtim. Şöyle de size hamurunu göstermek istiyorum. Hamurun içine ben domates salçam olmadığı için 3 yemek kaşığı salça attım. Ama dilerseniz siz 1 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası atabilirsiniz. Ben biber salçasından yaptım. Olmadığı için domates salçam. 3 yemek kaşığı biber salçası attım. Ardından bir tane yumurta kırdım. Daha sonra kırmızı toz biber attım. Tuz attım. Tuzumu da bir çay kaşığı attım. Kırmızı toz biberimi de bir çay kaşığı attım. Ardından 3 yemek kaşığı unumu üstüne attım. Ha, baktınız toplanmıyor. Çok az daha ilave edebilirsiniz. Kıvamı böyle elinize yapışacak tarzda olacak. Şimdi şekil vermeye geçeceğim ben. Şimdi şekil vermeye geçiyorum. Şekil vermeye başlarken lütfen yanınızda tabakta su bulundurun. Çünkü ellerimizi sürekli ıslatıp öyle şekil vereceğiz. Eğer suyla yapmazsanız hamurunuz elinize yapışabilir, şekil veremeyebilirsiniz. Delerek çok hafif bir şekilde kırmadan kenarlarından aça aça şöyle büyütüyoruz. Şimdi yapacağım, göreceksiniz. Şöyle yavaş yavaş Kenarlarından birleştirirseniz hiç sıkıntı yok. Gitgide elinizde zaten büyüyor. Eliniz ıslak olduğu için de hiçbir şekilde yapışmıyor. Evet. Şimdi iç harcımızdan koyacağız. Şöyle. İsterseniz bol koyun, ister şeyi siz ayarlayın. Sonra şunu şöyle yaparak şöyle kendiniz şekil vererek şöyle kapatıyoruz. İyice sıkılaştırarak içli köfte şeyine getiriyoruz. Şeklimiz budur. Evet, yağımız kızmış bir şekilde içine atıyoruz. İyice güzel kızartıyoruz. Zaten kızardığında içli köftelerimiz yukarı çıkacaklar, emin olun. Evet arkadaşlar, son hali böyledir. Herkese afiyet olsun.